Merhaba, ben Sedat Sezer. Moda perakende, hazır giyim ve tekstil dünyasındaki en son gelişmeleri ve trendleri takip etmek için doğru yerdesiniz. Bu hafta geçen hafta ara verdiğimiz yurt içi piyasasına birlikte bakacağız. Neler mi konuşacağız? Avrupa Birliği tarafından tescillenen ürünlerimiz, yapılan fuarlar, ödüller, geçen haftalarda açıklanan orta vadeli programın üretici ve ihracatçılar üstündeki etkisi ve son zamanda açıklanmış imalat sanayi, perakende satış hacmi, ciro endeksleri gibi ekonomik göstergelerin perakende, hazır giyim ve tekstil sektöründeki yansımalarını detaylı bir şekilde analiz edeceğiz. Ve tabii ki daha fazlası. Hazırsanız haydi başlayalım. Sevindirici bir haberle başlıyoruz bu haftaki bültenimize. Söke Pamuğu Avrupa Birliği tarafından tescillenilen Türkiye'nin yirmi yedinci ürünü oldu. Evet, yanlış duymadınız. Hep kebaplarla ya da yerel üretilen meyve ve sebzelerle tescillenecek değildik. Biraz da tekstil tarafındaki ürünlerimizle tescillenelim. Son yıllarda çok tartışmalı bir konu bildiğiniz gibi. Türk pamuğu öldü mü, ölmedi mi? Artık Türk pamuğunun eskisi gibi verimi yok. Bildiğiniz gibi biz çocukken bizlere Çukurova'nın bir pamuk ambarı olduğu okutulurdu. Dünyanın pamuk üretim merkezi. Ama biz büyüdük, sektöre atıldık. Açıkçası öyle olmadığını da gördük. Şu anda Türkiye dünyanın ilk beş pamuk üreticileri arasında maalesef değil. Ancak bu ürettiğimiz pamuğun kaliteli olmadığı anlamına da gelmiyor. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın altında faaliyet gösteren İzmir Kalkınma Ajansı'nın ve Güney Ege Kalkınma Ajansları'nın işbirliğiyle kaliteli pamuk üretimi teşvik edilmiş bulunuyor. İlgili pamuk için on sekiz bin ton Aydın Söke'de lisanslı depo kurulmuş. Pamuğun üretildiği yerde depolanması bu şekilde sağlanmış ve nakliye masrafları da minimuma indirilmiş. Ve ayrıca bildiğiniz gibi sürdürülebilirlik bültenlerinde bahsettiğimiz üzere pamuğun dünya çapında izlenebilirliği çok önemli. Bu projeyle Söke pamuğunun ticareti de kayıt altına alınmış ve böylelikle dünya çapında kaliteli pamuk üretimi arttırılması ve pamuğa katma değer katılması sağlanmış. Açıkçası tüm emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Umarım bu güzel örnek sektörümüzdeki diğer projeleri de yüreklendirir. Geçelim diğer haberimize. Geçen hafta tekstil sektörünün önemli fuarlarından biri Texhibition İstanbul Fuarı gerçekleşti. Texhibition bildiğiniz gibi konfeksiyonun ham maddesi olan tüm bileşenleri içeren bir fuar. İstanbul Tekstil Ham Maddeleri ve İhracatçıları Birliği İTHİB tarafından düzenleniyor. Kumaş, iplik ve ürün aksesuarları konusunda dünya çapında önemli bir fuar haline geldi. Yılda iki kez düzenleniyor. Üçüncü yılda bu sene altıncısı düzenlendi. İlgili fuara beş yüz yirmi yedi firmanın katıldığı duyuruldu. Fuarda açılış konuşmasında Ticaret Bakanı Ömer Bolat, tekstil sektöründe dünya çapında büyümeye devam edildiğini ve bu büyümenin sürdürülebilir olduğunu vurgulamış. Buraya bir noktalı virgül koyalım. Birazdan bu detayı açacağız. Acaba böyle mi? Bolat, iki bin yirmi dört yılının ilk çeyreğinde yüzde beş nokta altı büyüme kaydedildiğini ve bunun ihracata yapılan katkılarla sağladığını belirtmiş. Ayrıca Ahmet Öksüz de markalı ihracatın arttırılması gerektiği ve tekstil sektörünün küresel markalarla ortaklıklar ve işbirlikleri yapmasının önemini vurgulamış.
Ve maalesef tekstil sektörü de maliyet baskıları altında şu anda ezildiği ve sıkıştığı için farklı çözüm yolları arayışı içinde. Türkiye'nin kaliteli tekstil ve hazır giyim imalatının bir şekilde farklılaştırılması, dünyadan ayrışması lazım. Yoksa bu maliyet baskıları altında ayakta kalacağı çok iddia edilemez. Fuara dediğimiz gibi beş yüz yirmi yedi firma katılım göstermiş. Yüzden fazla ülkeden sektör profesyonellerinin katıldığı fuarda altı yüz elli sekiz ikili iş görüşmesi gerçekleşmiş. Umarız sektörümüz için vitrin görevi gören bu fuar siparişlerinde artmasına, ihracatımızın artmasına sebep olur. Ve meyvelerini üreticilerimiz önümüzdeki dönemde toplarlar. Ayrıca fuarın açılışında konuşmasını yapan Ticaret Bakanı Ömer Bolat, üreticilere bir fuar destek paketinden de bahsetti. Şu anda yılda beş fuara destek verildiğini ve bunun önümüzdeki dönemde sekiz fuara çıkartıldığını belirtti. Açıkçası aldığım duyumlara göre dağ fare doğurdu diyebiliriz. Ayrıca geçen hafta İ T İ P, yani demin bahsettiğimiz gibi Tekstil ve Ham Maddeleri İhracatçıları Birliği tarafından iki bin yirmi üçün İhracat Şampiyonları Ödül Töreni gerçekleştirildi. Ödül töreninde üç firma yıldız, yirmi yedi platin, yirmi iki altın ve yetmiş üç gümüş ödül takdim edildi. En büyük ödül olan yıldız ödülünü alan üç firma Akba Tekstil İhracat Pazarlama, Aksa Akrilik Kimya ve Kortsa Teknik Tekstil olarak gerçekleşti. Firmalarımızı tebrik ediyoruz. Peki bu gelişmelerden sonra gelelim sektörün reel durumuna ve açıklanan rakamlara bakalım. TÜİK tarafından geçen hafta sektöre dair birçok rakam açıklandı. Sanayi Üretim Endeksi, ticaret satış hacmi, perakende ciroları endeksleri açıklandı. Şimdi gelin bakalım hem genel duruma hem de perakendeci, üretici ve ihracatçının hazır giyim ve tekstildeki durumuna bir göz atalım. Sanayi Üretim Endeksi aylık bazda sıfır nokta dört artmasına rağmen yıllık bazda yüzde üç nokta dokuz azaldı. iki bin yirmi üçün Şubat ayında yıllık bazda düşüş gösteren grafik geçtiğimiz son üç ayda da düşüş eğiliminde. Mayıs ayından beri Haziran ayında yüzde beş ve geçtiğimiz en son açıklanan veriye göre Temmuz ayında da yüzde üç nokta dokuz yıllık bazda gerileme gösterdi Sanayi Üretim Endeksi. Kırılımına baktığımızda ise Sanayi Üretim Endeksinin içindeki en büyük sektör olan imalat Üretim Endeksi ortalamadan daha fazla düşüş göstererek yıllık bazda yüzde beş nokta bir azaldı. İlgili Sanayi Üretim Endeksi ve İmalat Üretim Endeksinin bin dokuz yüz seksen altıdan beri TÜİK'in açıkladığı geriye dönük gidebildiğimiz rakamlarda bin dokuz yüz seksen altıdan beri açıklanan grafiğini sizler için derledim. Ekranda gördüğünüz gibi Sanayi Üretim Endeksi ve İmalat Üretim Endeksi birbirine çok yakın ve paralel gitmekte. Mavi ile gördüğünüz çizgi İmalat Sanayi Endeksi ve yıllar bazında ilgili düşüşleri İmalat Sanayi Endeksinde görebilirsiniz. doksan dört krizindeki düşüşü, iki bin bir krizindeki düşüşü, iki bin sekizin ve iki bin dokuzun sonundaki bütün dünyada yaşanan Lehman Brothers ki çöküşte imalat sanayi endeksinin aşağı gittiğini görüyorsunuz. Sadece pandeminin ilk açığa çıktığı iki bin yirminin başında küçük bir azalma ve ondan bir sene sonra da açıkçası yasakların kalkmasıyla inanılmaz bir artış gerçekleşti imalat sanayi endeksinde. Açıkçası imalatçıları ve tekstil ve hazır giyim üreticilerini hatırlarsanız bu artış ciddi anlamda umutlandırmıştı. Dünyanın artık globalleşmeden yerelleşmeye ve yakın pazarlardan tedariğe ve Çin'in artık eskisi kadar oyuna dönemeyeceği düşüncesiyle üreticilerimiz özellikle de hazır giyim ve tekstil sektöründe bayram ediyordu. Ancak o dönemden sonra yavaş yavaş gerileyen sektör imalat sanayi endeksinin genelinde de gördüğünüz gibi iki bin yirmi dördün başından beri şu anda can çekişiyor. Ve açıkçası şu anda da genel ekonomik veriler de çok iyiye gitmiyor. Gelelim biz kendi durumumuza, tekstil ve hazır giyim durumuna. Yıllık bazdaki ilgili dataların detayına bu yıl ulaştığımızda sektörün tekstil ürünleri imalatında yıllık bazda ortalamadan daha da fazla gerilediği ve yüzde yedi nokta üç azaldığını görüyoruz. Hatırlarsanız tekstil tarafındaki ihracat rakamları hazır giyimden ve giyim eşyasından çok daha iyi gidiyordu. Ancak buradaki imalat sanayindeki yıllık bazdaki düşüşü referans aldığımızda ihracat tarafına da bunun yansımasının birkaç ay sonra göreceğiz. Sadece yıllık bazda giyim eşyasında, yani hazır giyimde yıllık bazda sıfır nokta dokuz bir yükseliş var. Ancak tabii ki bu aldatıcı olmasın. Bir önceki seneki düşüş inanılmaz olduğundan şu anda bir yükseliş görünüyor. Ancak hala hazır giyim düştüğü yerden kafasını yukarı çevirmiş değil. Sektör liderlerinden Şeref Fayat da bu durumun zaten altını çiziyor hemen hemen tüm demeçlerinde. Ekonomi Gazetesi'ne verdiği demeçte sektördeki karsızlığa dikkat çekiyor. P M I verileri maalesef ekside olduğu ve bunun sıkı para politikaları sebebiyle sanayideki etkilerinin şu anda ciddi anlamda görüldüğü biraz önceki grafikte gördük. Ayrıca girdi maliyetlerinin yüzde yüz on ve yüzde yüz yirmilere artmasına rağmen kurun sadece yüzde yirmi sekiz yükseldiğine dikkat çekip artık sürdürülemez bir noktada olduğumuzu bahsetmiş. Burada Exim Bank'a çağrı yaparak önümüzdeki on iki ayın enflasyonu ile hedeflemeler yapılıyorsa bir yıllık alınan kredilerin maliyetinin de enflasyon hedefiyle paralel olması gerektiğinin altını çiziyor. Sadece hazır giyim sektörü değil, tüm sanayiciler aynı şeyi düşünüyor ancak pek öyle olacak gibi de gözükmemekte. Geçelim on gün önce revize edilen ve açıklanan orta vadeli programın detaylarına ve bunun hazır giyim ve tekstil sektörü üstündeki yansımaları ve tepkimelerine. Tüm detayları burada paylaşmayacağız. Ancak orta vadeli programın sektörü çok tatmin ettiği de açıkçası söylenemez. İlk görüşlere yer verirsek Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Mustafa Gültepe enflasyon beklentisinin yükseldiğine dikkat çekerek işsizlik oranlarında bir iyileşme mevcut demiş. Ancak bir önceki Orta vadeli programa göre üç yıllık periyodun toplamında on üç milyar dolarlık bir ihracat hedefi düşüşü var. Bu arzu ettiğimiz bir tablo değil diyor. Fakat iyi olan ne? İyi olanın yeni O V P yine ihracat ekseninde şekillendi. Açıkçası çok da umutlu şu anda değil. Bildiğiniz gibi Mustafa Gültepe son dönemde kur ve enflasyon arasındaki makasın sürekli açıldığına değinmekte. Biraz önce Şeref Fayat'ın dediği gibi. Peki Şeref Fayat'ın ilk tepkisi ne oldu? İlk tepkisi biraz ağır oldu. Bunun sonucunda ilk söylediği şu: keşke hepimiz siyasetçi olsak. Bir önceki programa göre hedeflerin yüzde on beş ile ila yüzde elli arası revize edildiğinden bahsediyor. Sanayicinin neye göre bütçe yapacağını soruyor Şeref Fayat açıkçası. Öngörülen döviz kurlarının tutmadığı, enflasyon hedefinin sürekli revize edildiğinin altını çizmiş. Açıkçası sanayicinin burada yalnız bırakıldığını söylüyor. Geçen hafta TÜİK dış ticaret endekslerinden birim endeksleri de yayınladı. Buna göre ithalat birim değer endeksi yıllık bazda yüzde üç nokta bir arttı. Yani satın aldığımız ürünlerin birim değerinde yüzde üç nokta birlik bir artış var. İhracat birim değer endeksi ise yüzde sıfır nokta dokuz artış gösterdi. Açıkçası ithalat düşerken ithalat birim endeksinin artması zaten burada Türk lirasının değerli olduğunu şu anda göstermekte. İhracatın da artmadığını zaten biliyoruz. Artmamasının sebebi de yurt dışındaki muadil ürünlerle rekabet edilememesi. yüzde bire yakında hala ihracat birim değerimizde bir artış var. Geçelim ticaret satış hacmi verilerine. Ticaret satış hacmi yıllık bazda yüzde üç nokta dört azaldı. Peki perakende satış hacmi ne oldu? Perakende satış hacmi yıllık bazda yüzde beş nokta dört arttı, bunun tam tersine. Ticaret satış hacminin verilerini ekranda görüyorsunuz. Aynı imalat sanayi endeksi gibi son iki ay düşüş gösteriyor. Geçtiğimiz ay sıfır nokta beş, en son açıklanan Temmuz verisinde de yüzde üç nokta dört azalış gösteriyor ticaret hacmi. Perakende satış hacminin dağılımına baktığımızda ortalama yüzde beş nokta dört artış gösteren perakende satış hacmi bizim ilgilendiğimiz tekstil, giyim ve ayakkabı perakende satışında maalesef öyle artmadı. Hatta tam tersi yıllık bazda sıfır nokta yedilik, yani yıllık bazda yüzde bire yakın bir azalış var tekstil ve hazır giyim perakendesinde. Bu tarafta işlerinde o kadar iyi gitmediğini açıkçası belirtiyor. Fiyatlar artarken satış ciroları da satış hacimleri de maalesef o kadar artmış değil. Gelin şimdi satış hacminden ciro endekslerine bakalım. Temmuz ayı ciro endeksleri aylık bazda yüzde sıfır nokta dört azalırken yıllık bazda yüzde otuz dokuz nokta sekiz arttı. Tabii ki burada ciro endekslerinde enflasyonun etkisi var. Açıklanan enflasyon şu anda yüzde elli civarlarında. Ancak gördüğünüz gibi ciro endeksi yıllık bazda o kadar artmamış. Ki gerçek enflasyonun Daha da fazla olduğu düşünülürse. Toplam ciro endeksi yıllık değişimine baktığımızda geçen ay yüzde elli sekiz nokta üç gerçekleşen endeks en son ay gördüğünüz gibi otuz dokuz nokta sekiz gerçekleşti. Dağılımına baktığımızda imalat sektöründeki ciro endeksinin tüm sektörler arasında en düşük olduğunu yirmi altı nokta altı ile görmekteyiz. Bu da bir önceki veriyi açıkçası destekliyor. Peki perakende ticaret ciro endekslerine baktığımızda iki bin yirminin başından itibaren hem perakende ticaret hem de tekstil, giyim ve ayakkabı tarafındaki ciro endekslerini sizin için derledim. Pandeminin ilk senesi tekstil ve hazır giyim perakende endeksleri ciddi anlamda çakılmıştı. Burada bir ayrışma var. iki bin yirmi bir yılında yasaklar, sokağa çıkma yasakları kalktığında tam tersi bu sefer tekstil ve hazır giyim ciro endekslerinin tavan yaptığını görüyoruz. Ancak bundan sonra aşağı yukarı birbirine paralel giden bir yapı var. iki bin yirmi dördün geldiğimiz bugünlerinde ise ikisi de kafasını şu anda aşağı çevirmiş durumda. Sadece tekstil tarafında yapılan fuarlardan bahsetmeyeceğiz. Geçtiğimiz haftalarda İstanbul Global E-Ticaret İhracat Zirvesi yapıldı. Çok başarılı geçen zirvede açılış konuşmasını gerçekleştiren Ticaret Bakanı yılın ilk sekiz ayında geçen yılın aynı dönemine göre yüzde doksan dört artışla e-ihracatın dört milyar yüz altmış milyon dolara yükseldiğini belirtti. Açıkçası gelecek burada e-ihracat. Uzmanlar e-ihracatın daha da artacağını belirtiyor. Ve ayrıca bu rakamların iki bin yirmi dördün sonunda sekiz milyar doları bulması hedefleniyor. Peki e-ihracat böyle gerçekleşirken e-ithalat nasıl gerçekleşiyordu? Hemen o verilere de bakalım. Bildiğiniz gibi geçen aylarda Çin'in global e-ticaret sitesi Temu dolayısıyla getirilen yasaklar vardı. Bu yasaklar niye getirilmişti? Gelin şimdi o datalara bakalım. Bankalar Arası Kart Merkezi'nin verilerine göre e-ihracat maalesef e-ithalatı yakalayamadı. Yılın ilk yarısında Türkiye'den yapılan online alışverişler yüzde yetmiş iki artışla yetmiş sekiz milyar T L'ye çıkarken yerli kartlar ile yurt dışından yapılan alışverişlerse yüzde doksan beş artışla doksan dört milyar T L'ye çıktığını bize gösteriyor. Maalesef burada ayrı bir tehdit. Peki bundan sonra ne olmuştu? Bundan sonra bildiğiniz gibi Ticaret Bakanlığı yurt dışından yapılan online ticaretlere kısıtlama getirdi. Yurt dışı online alışveriş limiti otuz euroya düşürüldü ve Avrupa Birliği'nden gelen ürünlere yüzde otuz, Avrupa Birliği dışından gelen ürünlere ise otuz euroyu geçtiğinde yüzde altmış vergi uygulanacağı açıklandı. Gördüğünüz gibi ilgili hamle tamamen online tarafta ithalat ve ihracatın dengelenmesi için yapılıyor. Peki Ticaret Bakanlığı bunu yaparken duvarları daha sıkı örürken ticaret devlerinin eli de boş durmuyor. Temu Türkiye'ye gönderdiği ürünlerdeki alt limitin iki bin T L'den altı yüz yetmiş T L'ye çektiğini de duyurmuştu. Umuyoruz ki hedefler gerçekleşip e-ihracat ithalattan çok daha fazla artarak devam eder.
Bu haftaki bültenimizin de sonuna geldik. Umarım gelişmeleri özetlediğim video sizler için yararlı olmuştur. Moda perakende, hazır giyim ve tekstil sektörünü ilgilendiren tüm gelişmelerle her hafta en az bir video yayınlayarak sizlerle birlikte oluyorum. Bu hafta sadece yurt içi taraftaki gelişmelere odaklandık. Bir sonraki videoda global perakende ve tedarik zinciri alanındaki gelişmelerle sizlerle birlikte olacağım. Yeni içeriklerimden haberdar olmak ve kanalın gelişmesine destek olmak için beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Yorumlarınızı, sorularınızı aşağıda benimle paylaşabilir, sosyal medya kanallarımdan her daim bana ulaşabilirsiniz. Hayatta paylaşarak çoğalan iki şey var. Biri sevgi, diğeri bilgi. Sevgi ve bilgiyle kalın.